Geçen bizim hocanın böyle diyor. İnsan yükü diyor çok ağır olur diyor. Yani bana diyor ki sakın yatağa düşme. Öl, öl diye gözüne bakarım diyor ha. Dedim Allah'ım sen hiçbirinin eline beni düşürme ya Rabbi. Amin. Yataklara bizi düşürme ya Rabbi. Amin. Yatmadan canımızı al ya Rabbi. Amin. Yanlış mıyım cemaat? En sevdiklerin bile ölsün diye gözüne bakar mı bakmaz mı ya? İnsan yükü ağır abi ya. Allah hiçbirimizi düşürmesin bu yataklara ya Rabbi. Ölmekten muhafaza eyle ya Rabbi. Şöyle camide secdedeyken böyle Barış abiyle beraber. Amin de Barış abi. Ondan sonra öl inşallah. Camide öl yani. Amin de lan. He. Secdede yani Allah uzun ömür versin ama öldürsün, camide öldürsün yani hepimizi. Veya sohbet ederken düşünsene şimdi tam diyorsun ki ey cemaat la ilahe illallah derken gidiyorsun abi. Allah Allah. Ne güzel bir ölüm ya. Allah'ım bize nasip eyle ya Rabbi. Ya da birine sohbet ederken, vaaz ederken, nasihat ederken gel sohbete, gel vaaza, haramlara gitme, günahlara gitme, dünya aldatıyor. Şarkıcılar, popçular, topçular mahvettiler, perişan ettiler, gözünü kirlettiler, kalbini kirlettiler, kulağını kirlettiler, dilini kirlettiler. Aldanma onlara, gel Allah yoluna derken can veriyorsun. Ne güzel bir şey değil mi cemaat ya? Kızım örtün diyorsun, kapan diyorsun. Namahremlere gösterme vücut hatlarını diyorsun. Allah bundan razı değil, Resulullah razı değil. Seni aldatıyorlar, kandırıyorlar. Çarşafı şerifini giy, yabancı erkeklere gözükme, gösterme vücudunu diyorsun. O anda ölüm geliyor sana. Nasıl ölürsen? Bizim Adana'da bir hacı amca vardı, torunun düğününe gitti abi. 72 yaşında. Dediler hocam öldü dediler. Lan nasıl öldü dedim. Videosunu attılar. Yani cenazeye gel hocam diye. Bayağı da düşündüm gideyim mi gitmeyeyim mi diye, gittik yine de. Baktım böyle oynuyor. Cenazede. Kafa üstü. Allah hiçbirimize, gülmeyelim ha. Allah hiçbirimize böyle ölüm nasip etmesin. Amin. Bu adam nasıl dirilecek abi? Niğde'de de bir hacı amca vardı. İlk defa sohbetime gelmiş vaaza. 62 yaşındaydı. Pirketçiydi. Dinliyorsunuz mu, uyuyorsunuz mu ya? Ha. Ne diyor? Ha? Bunlar da kafayı bekmeze taktı. Şunlara birer kilo bekmez getirin de bir susun ya.
Çikolatayla büyüyen bebekler mahvettiler neslimizi. Allah çikolata yiyene kadar bekmez içirsin bize. Amin. Neyse hacı amca benim sohbete geldi. Sohbetten sonra dedi ki hocam dedi sizi dedi çok sevdim dedi. Bundan sonra her hafta geleceğim. Söz mü hacı amca? Söz dedi. Ulan cuma gün, cumartesi sohbet ya. Bir telefon geldi oğlundan. Dedi ki hocam babam öldü dedi ya. Dedim artık cenazeye gideceğiz. Adam bir kere bizim sohbetimize gelmiş. Hakkı var. Gittik cenazeye. Dedim ki baban nasıl öldü dedim. Babam dedi hocam dedi her gün ikindi namazından sonra pirket ocağında dedi odasında durur. Oğlum ben Yasin okuyacağım. Yasin'i okuyana kadar sen işe git dedi. Ben de Yasin okuyup her gün Yasin okurdu yani Yasin suresini. Neyse ben de gittim babam da Yasin okuyor diye. Ulan bekledim bekledim babam gelmiyor. Bekledim bekledim babam gelmiyor. Ulan baktım gidiyor babam diyor Kur'an'ın üstüne şöyle kafasını koymuş. Aman dedim diyor hacı ağa uyuyor. Hiç rahatsız etmeyeyim dedim diyor. Yani Kur'an okurken uyumuş dedim diyor yani. Ulan geldim bir saat sonra babam yine kafası orada. Bir baktım gidiyor babam gitmiş diyor. Adam ölmüş. Orada kalp krizi geçirmiş. Doktor moktor Yasin'in birinci sayfayı okumuş, ikinciyi açmış. İkinci sayfasını vedrib lehum mesele sahabel kariyenin üzerine kafasını koymuş, ölmüş. Bu nasıl dirilecek? Ha? Kur'an okuyarak dirilecek. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Nasıl dirilirseniz öyle de haşrolunursunuz. Cemaat, televizyonun karşısında, filmlerin, futbolun karşısında Azrail aleyhisselam bizi yakalamasın. Gelin Kur'an'ın başında yakalanalım. Gelin secdede, gelin rükuda, gelin sohbette, gelin Allah yolunda ölüm bizi yakalasın. Yoksa ahirette çok pişman olacağız. Allah'ım senin razı olduğun şekilde can verebilmeyi her birerlerimize ihsan eyle, ikram eyle ya Rabbi.